2016 yılında kuyumcu firmasında çalışmaya başladım. İhracat firmalarında. Orada fabrikada ürettiğimiz ürünleri ihracat, fuarlara katılarak müşterilere, zincirlere, markalara veya toptancılara satış yapıyoruz. Bildiğiniz kuyumculuk, toptan ticareti bu. Pandemiden sonra işsiz kaldım. İşsiz kalınca ben kuyumculuğu biraz biliyorum. Ondan sonra internetle tanıştım. İnternetle tanıştıktan sonra ya bu iş internette nasıl yapılıyor? Perakendesi özellikle nasıl yapılıyor? Bununla ilgilenecek bol bol zamanım oldu. Oradan sonra da internette mal satmak isteyen kuyumcu üreticilere bu konuda onların dönüşümünü sağlayacak şekilde hizmetler vermeye başladım. Yani bir firma aslında üretimi var ve bu üretimini tek tek satarak diyor ki gelecek internette diyorsa ama biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi çeşitli şeyleri var bunun. Ya 100 taneyi üretmek kolay da bir taneyi üretmek çok zor. Ve hep bir tane üretmek çok zor. Dolayısıyla bunun için ben de firmalara hizmet veriyorum. Diyorum ki şurada bunu yapacağız, bu konuda bunu yapacağız, paketlemede bunu yapacağız, iadelerde bunu yapacağız, ondan sonra içerikte bunu yapacağız, fotoğrafları profesyonel olarak çekeceğiz, gümrükle şöyle uğraşacağız, böyle yapacağız. Bunları bir sıralama olarak veriyorum ve üreticileri internete dönüştürüyorum. Artık ilk aşama bu. İkinci aşama Allah'ın izniyle satışın başlaması. Satış olduktan sonra da diğer faza geçiliyor. Ondan sonra işi büyütmek, yeni koleksiyonlar, neye ihtiyaç var, biz ne yapabiliyoruz onları birleştirip ve inşallah internet işini, firmanın internet işini büyütmek. Çünkü gelecek hakikaten internette. İnternete açılırken dertlerimizden biri de nakliye ya da ihtiyacımız olan en büyük yani kalemlerden biri de nakliye. Çeşitli gümrüklerden geçecek şekilde hizmet alabildiğim firmalarla, güzel hizmet alabildiğim firmalarla çalışıyorum. Navlungo'yla da böyle çalıştık zaten. İnternette ne satarsan sat, önemli olan 5 yıldız yorum almaktır. Yani gerçekten ne sattığında, tamam altın satıyoruz ama kalem de satıyor olsam ben o ürüne 5 yıldız yorum alabiliyorum. Şimdi öyle baktığım zaman 5 yıldız yorum almalıyım. Ne yapacağım abi? Hızlı olacağım. Ne yapacağım? Kaliteli vereceğim. Ne yapacağım? Hediye mi alıyor? Hediyeye göre organizasyon yapacağım. Ne istiyor? Bende var mı? Varsa yapacağım. Hızlı geldi diye 5 yıldız yorum alıyorum. O zaman diyorum ki minimum sürede gidecek. Öğleden sonra aldığını, Kuyumcu Kent'te aldığın sipariş paketleri de o gün bana yurt dışına çıkartacaksın. Yapabilir misin? Yapıyorlar. Çıkartıyorlar. Şimdi çok garip. New York'taki adam beni şikayet etti. Bizim firmamızı şikayet etti. Dedi ki bunlar dedi Türkiye'den geldiğini söylüyorlar ama bana ertesi gün ulaştı. Yalan söylüyorlar. <laughs> Belgeleriyle çıktım gösterdim. New York'a bir günde gidiyor UPS'le ürün aldıktan sonra. Sen de inanamıyorsun, ben de inanamıyorum. Yalnız bu hız bize 5 yıldız getiriyor. İnternette yol alacağız abi. Her türlü yerden artı puanları toplayacağız internette. Her yerden. Navlungo Yurt içinde aldığı malları bütün bize alternatifleri sunuyor. Diyor ki senin malını UPS'le mi taşıyayım, FedEx'le mi taşıyayım, USPS'le mi taşıyayım? Her birini soruyor bize. Biz de form doldururken diyoruz ki benim malımı UPS'le taşı diyoruz. Dolayısıyla o gelip buradan aldığında onun işi Türkiye'deki bu organizasyonu kurup UPS'e teslim etmek. Kalanı UPS yapıyor zaten. Ama müşteri hizmetlerini de Navlungo veriyor. Yani bu malım orada öyle oldu, böyle olmuş, haber geldi falan. Biz yine Navlungo'yu arıyoruz. Müşteri hizmetlerinden haber veriyoruz ya da onlar bize haber veriyor. Burada böyle bir şey var diye. Yani Navlungo taşımanın altyapı hizmetini veriyor. Sana da soruyor neyle taşıyacaksın? Ben de diyorum ki onunla taşıyacağım. Tamam diyor. Senin bana verdiğin ürünü ben ona vereceğim. Yani organizasyon bununla alakalı. Navlungo da bunun hizmetini iyi veriyor.